Ben Aynur Sarı. 1971 yılında Ankara'da doğdum. Evliyim ve bir çocuğum var. 1996 yılında Diyarbakır Ergani'de Kız Meslek Lisesi'nde bir çocuğum ve eşimle şehit edildim. İsmim Diyarbakır Ergani'de bir ilköğretim okulunda yaşatılmaktadır.
Adım Neşe Alten, 1972 yılında Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde doğdum. Diyarbakır'ın Bismil ilçesi Çavuşlu Köyü'nün ilkokulu'na 30 Eylül 1993 yılında göreve başladım. Henüz 25 günlük öğretmenken babamla birlikte PKK militanları tarafından silahlı saldırı sonucu öldürüldüm. Adım İstanbul'da bir ortaokulda yaşamakta.
Ben Nesrin Ünügür. 1966 yılında doğdum. 1993 yılında Diyarbakır Merkez Hantepe İlkokulu'nda göreve başladım. 1996 yılında 4 arkadaşımla birlikte köyden kaçırıldım ve şehit edildim. Adım Ankara Mamak'ta bir ilkokulda yaşamakta.
Ben Hacı Ömer Serin. 6 Haziran 1973'te Mersin Erdem'de doğdum. Nisan 1996'da Kahramanmaraş Ekinözü ilçesi Çiftlikkale Davutları İlköğretim Okulu'nda görev yaparken şehit edildim. Adım Mersin Erdem'de bir ortaokulda yaşamakta.
Ben Dilay Turan Kerman. 24 Ocak 1983'te Ankara'da doğdum. Tunceli'ye öğretmen olarak atandım. 28 yaşındaydım. 4 Eylül 2011 yılında öğrencilerimden, hayallerimden, hayattan koparıldım. Adım Ankara Etimesgut'ta bir ortaokulda yaşamakta.
Adım Şenay Albüke Yalçın. 1994'te Çorum Osmancık'ta doğdum. 2016'da Batman Kozluk Çok Programlı Lisesi'ne müzik öğretmeni olarak atandım. 9 Haziran 2017'de karneleri dağıttıktan sonra 5 arkadaş yola çıktık. PKK'lı saldırgan belediye başkanının aracına silahlı ateş açtı. Ben olay yerine daha yakın olduğum için kurşunların bir kısmı bana isabet etti. Adım İstanbul'da bir ortaokulda yaşamakta.
Ben Necmettin Yılmaz. 14 Aralık 1993'te Gümüşhane'nin Torul ilçesinde doğdum. 8 aylık öğretmenken yaz tatilinde memleketim Torul'a dönerken PKK'lı teröristlerce Tunceli Erzincan Karayolu'nun Pülümür ilçesinde aracım yakıldıktan sonra kaçırıldım. 27 gün sonra cansız bedenim Pülümür çayında bulundu. Adım Torul İmam Hatip Lisesi'nde yaşamakta.
Ben Ayşenur Alkan. Gaziantep Karkamış Kocatepe İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapıyordum. Okulumuza terör örgütü tarafından yapılan roketli saldırıda öğrencilerimi korumak için hızla sığınaklara götürdüm. Tekrar dışarıda öğrenci kaldı mı diye çıktığımda ise vücuduma saplanan şarapnel parçaları yüzünden hayata gözlerimi kapattım.